Herkese merhabalar, ben uzman estetisyen Cansu Akman. Ee, yaşa bağlı olarak otuzlu yaşlarımızdan sonra e, vücudumuzdaki kolajen miktarının azalmasıyla birlikte takdir edersiniz ki hem elastikiyet kayıpları hem de kırışıklıklar ortaya çıkmakta. Biz minimalize etmek adına kendi merkezimde çok güzel anti aging bakımları uygulamaktayız. Bunlardan bir tanesi de Gold Face. Size şimdi Gold Face ile alakalı kısa bir bilgilendirme videosu hazırladım. Gold Face bakımımın içeriği havyar, inci ve altın özlerinden oluşmaktadır. Bakımda dördüncü seansın sonunda ince kırışıklıklarınızdan yüzde seksen oranında kurtulduğunuzu rahatlıkla görüntüleyebilirsiniz. Herhangi bir ağrı veya acı hissetmezsiniz. Yoğun bir masajla ürünün cildinize yedirilmesiyle uygulama yapılmaktadır. Evet, dış radikallere bağlı olarak da bizler bu kırışıklıkları önleyebilmek adına Gold Face gençlik bakımını hepinize öneriyoruz.